26 Ağustos tarihinde Süleyman Demirel Üniversitesi kampüsünde başlayan, daha sonrasında Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu kampüsünde tamamlanan Emekli Bilgeler Üniversitesi projesi sona erdi. Mezun olan emekliler için 5 Kasım tarihinde mezuniyet töreni düzenlendi. Düzenlenen törene katılım sağlayanlar düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Burada onları misafir ettik. Bu eğitimleri verdik, planladık ama bundan sonra da bu bitmeyecek. Devam edeceğiz bunları yapmaya çünkü onlar bizim için çok kıymetli.
Çok önemli ve güzel bir projeydi. Büyük bir heyecanla, büyük bir mutlulukla mezuniyet programını yaptık. Sizlere de yürekten teşekkür ediyorum.
Bu muhteşem organizasyonun yapılmasında emeği geçen birbirinden değerli öğretim üyelerimize, müdürlerimize ve tabii ki de Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörümüz Sayın Mehmet Saltan hocamıza, rektör hocamıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Emeklilerimize güzel bir program oldu. Gerçekten içeriği dolu dolu. Hocalarımız çok güzel emekler sarf etmişler. Güzel eğitim verdiler. Bütün emeklilerimizin gözlerinden bunun mutluluğu okunuyordu.
Eğirdir kampüsümüzde Emekli Bilgeler Üniversitesi'nin derslerini verdik. Şu anda da mezuniyet töreni heyecanını yaşıyoruz. Gerçekten en az öğrencilerimiz kadar bizler de heyecanlıyız.
Bu sene sevgili Faruk Hocam'ın böyle bir projeye el atması harika bir şey oldu.
Bu eğitim şeyini bize tanıyan hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Lütfettiler.
Böyle bir imkan tanıdıkları için bize çok teşekkür ediyoruz.
Daha berrak, daha akıcı, daha güzel şeyler umaraktan bundan sonra yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan mezuniyet töreni, mezun olan emeklilere sertifikalarının takdim edilmesiyle son buldu.